Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Ve ilk seviye. Ben daha önce de oynuyordum. Aslında sonra sildim, böyle karakterlerim var. Ben bunu da böyle böyle güçlendirdim. Aslında bu Harlan. Ben güçlendirdim, bu Vinicius. Şunu bilenler yoruma yazsın ya, ismini unuttum. Bu zaten bu kızın paylaşıyor. Aa, şunu şurada yazıyormuş ismi. Gördüm ben. Ama ismi değişik birazcık. Genç Dimona. Dinamo. Dinamo. Bunun İngilizce bir ismi var, bilemedim. Ama neyse, başlayalım daha fazla uzatmadan. Giriyoruz. Bence. Seçiliyor şu an. O 3 tane yanlış var. Şu kırmızı olanlar top. Şu ok gösteren ok benim. Ah be, gol yedim. Duyuyor musunuz? Ayarlardan ses kapatayım. Heh. Böyle daha iyi değil mi? Ay, 2-1 oldu. İnşallah kaybetmem. Haha. Herkes yapıyor gibi yaptım, yapmadım. Bu futbol... Ah be. Adam niye üzülüyor? Ben değilim. Kendisi gol attığında üzülüyor. Sırf beni kızdırtmak içindir he. Bak benim tahminim. Sırf beni kızdırtmak için. Of. Baya kötü çıktık. Neyse, ben başka bir oyun daha atacağım. Tam olarak şöyle diyeyim. 2 gün sonra. Arkadaşlar, canlı yayın yapmamı istiyorsanız şöyle bir bilgi vereyim. Abone olup like atın. Eğer 50 abone oluşursam canlı yayın açacağım. Size. Söz veriyorum.
Şöyle hop şut çek. Şut çekelim. Olmadı. Hadi. Yenildim ya, değil mi? Kötü oynuyorum ya. Aranızdan iyi oynayan var mı? Maç bitti. Ve kaybettim reklam. Heh. Reklamı atlattım. Ve uf, çok kötü oynuyorum. İzleyelim mi, ister misiniz? Winnie'yi mi alsam Haaland'ı mı? Winnie'yi mi Haaland'ı mı? Haaland'ı alacağım ben. Haaland da o güzel bakış. Arkadaşlar bu arada kramponum Ronaldo'nun bir giydiği dönemde krampon. Seç. Uf, bayağı da iyi adamım be. Neyse o zaman girelim bakalım. Yine devam edelim. Haaland. İnşallah kazanırım Haaland'la. Kaç takıma da Haaland çıkıyormuş. Aa, benim seçeceğim oyuncu Winnie çıktı karşı takıma da. 3, 2, 1. Başla. Yes. Gol. Gol. Bu sefer şanslıyım. Öyle. Melis Fis'in böyle bakma nazar şarkısını söyleyecektim. Öyle bakma bana değmesin nazar. <laughs> Oy, gördünüz. Ay adam beni tokatladı ya. Ama siz sakın hiç kimseyi tokatlamayın. Bu oyun olduğu için yapıyoruz. Yani adam yapıyor yani, ben bir şey diyemem. <laughs> Kendi kalesine gol attı. Biraz şapşikmiş. Hadi. Ay ay gol yedim. Uhu. Gol yedim derken atmam. Kol bozuk diyor herkes. Dur şunlara bari işaret yapayım. Arkadaşlar. Öğrenmedeyim. Ne dedim ya? Okuyamadım. Nasıl okurum? Gol atayım da. Öğren de gel. Öğren de gel.
<laughs> Gördünüz mü? Öğren de gel, o yüzden diyorum. Boşuna demiyorum. İnşallah gol yemedik. Yani yedik gibi de. Hadi hadi hadi, son dakikada 10. gole ulaşım üçgen. Ay ya. Birazcık ben de şapşiklik yaptım. Neyse, maç bitti. Reklam çıkacaksa. Bakalım, en azından ilk üçteyiz. Ona şükür edelim. Diyelim. Arkadaşlar, bir reklam geldi, açıyoruz. Arkadaşlar, eğer otobüs oyununu oynamamı istiyorsanız bu videoya 100 like atın. Uuu, Aslan Kral. Bu bende vardı, kızgın paylanço. Uy, şunu çok beğendim. Allah'ın şanslı çıktı. Şunu alamam. Şey yapalım. Vinicius Junior. Niye ben bunu tutacağım? Niye bu da yakıştı. Bu da uğur getiriyordu hatırladığım kadarıyla. Bilmiyorum. Enerjileri şu an iyi. Bir maç kazandım. Uy. Karşı takıma disiplini olan geldi. İnşallah. <laughs> Başlar başlamaz gol attım konuşurken. Vlog. Başlar başlarken gol attım. Bir dakika bir gol bir. Ay şöyle olsun. Dakika bir gol iki. <laughs> Hadi hadi hadi. <laughs> Gol. Değiştirelim. Hadi. Yes. Arkadaşlar. Otobüs oyunu da oynayabilirim dediğim gibi. Dedim mi hatırlamıyorum ama. Ama isterseniz oyun önerileri yazabilirsiniz. İpek'le oyun oynamamı istiyorsanız yazın bir gün. Bir videomdan sonra onu da çekerim. İpek'i zaten herkes tanıyordur. Ya tanımayanlar olabilir ya. Bilmiyorum. Eskiler hatırladı. Yeniler bu ne diyor.
İsteseydiniz Roblox'ta çekerdim ama çok kişi biliyor Roblox kapandı. Arkadaşlar, hangi takımlısınız? Hangi oyun istediğimi de yazabilirsiniz ama oyun öneriniz yoksa takımınızı da yazabilirsiniz. Ay gol yedim. Ama 4'e 10'a birkaç tane gol attık işte. Hayır. Yedim. Saniye 10, 11'im. Saniye azalıyor gittikçe. Onu da nasıl tutamadım be? Adamın interneti gitti. Bekliyoruz. Şu adamı bakın. Göstereyim. Mavi ok çizdiğim yer. Adamın interneti gitmiş. Geldi. Sonunda. Adam kızdı ya. Arkadaşlar eğer takipçimden birisi oynuyorsa çok özür dilerim. Sizden reklam. Ve seviye attım. O para güzel. Hem bir gülücük atalım. Bunu alamam. Maalesef. Çevireyim mi? Hadi sizin için çeviriyorum. Çevriliyor. Bakın. Ben çeviriyormuşum. Ve bunu sizin için çevirdim. Bakalım şansınız neymiş. Bana hazineye çıkarttınız. Çok teşekkür ederim. Bakalım. Oo. Paket açalım o zaman. Değil mi? Bar çıkartmışız. Açmasını da biliriz. Vlops. Bunu da sizin için açıyorum. Bakalım. Bu bende var. Bu da var. Her olan bir şey çıktı ama olsun yine de. 6 tane elmasımız oldu. Ve bu oyunu oynadığımıza göre biraz diğer oyunumuza geçiyoruz. Ve geldik. İki oyunu da aynı anda oynamak birazcık değişik oldu ama oynayalım. Hangi arabamı alayım? Şu an arazi gibi bir yer olduğu için kamyonla çok iyi gidiliyor. Beni izleyin sadece. Rahatta kalın.
Bakın arabayı uçuracağım. Hop. Ve bu oyunun devamını çekeceğim. Gördüğünüz gibi ben kastım. Siz izlemeden önce. Sonra geldim. 233 elmas. Bu oyunu oynayanlar zaten bilir. İnşallah beni izleyen bir takipçim bu oyunu oynuyordur. Çünkü şimdi bunda şöyle bir şey var. Aslında benim daha çok elmasım vardı ama ben 300 elmasımı harcadım. Garaj satın aldım. Hatta size garajımı göstereceğim. Aslında 300 elmaslıydı. Birazcık da iki oyun bir arada oldu ya. İlk defa. İlk defa mı? Ya galiba ilk defa. Benzin bayağı derken gittik. Neyse şimdi gösteririm. Reklam arası var. Alayım mı? Seni. Arkadaşlar bakın şurası arttı. Hangi renk yapayım? Siyah kalsın. Şurası arttı. İyi. İyi en azından. O zaman devam edelim. Şuraya. Şimdi yarış arabamı alalım. Bu çok güzel. Bakın. İzleyin. Şuradan artışını izleyin. Sadece şuradan. Şunun artışını izleyin. Şu an daha basmadım. Aa, ama neyse dur, diğer tura gireceğim. Onu da yaparız. Ne almayalım, çok az zaten. Şunu girdim. Gösterdiğim yerin yani şuranın artışını izleyin sadece. Ben de izleyin onda. Çok hızlı artıyor. Derdim ve öldüm. Aga be. İlk defa iki oyun bir arada yaptık. Çok iyi ya. Bu oyunu oynayayım mı? Sevdiniz mi? Sevdiyseniz ve şu çok iyi ya. Derdim. Balkonun kapısı açıldı. Bunda bu ara giderim de ama çok yavaş ya. Değil mi? Robs. Oradaki parayı 200 yapıp başka bir araba alacağım. 200 müydü ya? 150 de olabilirdi. Uy, perde yaptım.
Ters perde yapacağım. Yeni rekor ama adam öldü. Gitti. Mekan cennet olsun, ne diyelim. Gidelim. Araç böyle istedim. Ben ne alacaktım? Ne? Bunu alacaktım. Nasıl ama arazi aracı. İsterseniz bir gün sözüm olsun. Bu kızı alacağım. Böyle daha çok. Aa, bunu alayım. Evet. Çok iyiydi ya bu. <laughs> Arabam ne değişik. Beğendiniz mi yeni arabamı? <laughs> Şimdi eğlenelim, zaten kapatırız. Uzun bir video oldu bu da. Hadi yine şanslısınız. 2 gün sonra video var. Bunu atacağım. Bu oyunu kasarım zaten. Acayip kasacağım bu oyunu. Göreceksiniz, o para yüz olacak. Bir tane daha elmas alalım bari. Bu oyunda galiba yenilme diye bir şey yok. Böyle giderim ben sonsuza kadar. Ay, en azından ucuzdu gördüğünüz gibi. Aldım. Çok isteyen vardı. Yeni bir arabamız daha oldu artık. Şükürler. Ben para araba elmas vardır dedim. Elmas çıkmadı. Daha değerliydi. Neyse. Çıkalım. O kadar zaten hızlı gitmiyordu araç. Yani sizin için aldım. Şey diye de bari açalım. Böyle bir şey. İyi. Böyle. Bakın garajımda. Şunu açalım. Gidelim. Bakın garajım. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Yeni video için takipte kalın.